Evet, Arda'nın Müzik okuluna hoş geldiniz. Kendisi müzik aletlerini tanıtacak. Evet, buyurun Arda Bey.
Triangle,
Evet.
darbuka,
Evet.
bongo, keman, akustik, ay neydi, akustik miydi?
Bongo. Güzel. Evet. Ukulele var galiba.
Ukulele,
Evet.
elektro gitar,
Akustik.
akustik gitar, akustik gitar,
Burada davulum var galiba.
xylofon, davul,
Hı. Evet.
neydi?
Neydi o?
Unuttum.
Akordeon.
Akordeon, başka,
Başka? Şurada flüt var galiba.
flüt,
Evet.
tabii ki, ne bu?
Klavye.
Klavye ve flüt.
Evet. Şu yerdeki ne?
Makaram.
Marakas.
Marakas.
Evet. En son
Davul.
davula geç koltuğuna, bize bir davul solo çal bakalım.
Şu davul.
Hadi.
Bunlar da davul.
Evet, davul seti. Çal bakalım.
Bu da davul.
Al şeyini.
Bunlar zil.
Alsana yavrum. Evet, başla bakalım.
Ondan ben şimdi öğretiyorum ya bunları. O yüzden şey.
Çal, güzel bir aleti çal bakalım. İzleyenler duysun.
Ama
Güzel, teşekkür ediyoruz. Yanındaki aletler ne?
yanındaki aletler bağlama. Bu ne gitardı?
Evet. O da klasik gitar.
Klasik gitar.
Evet.
Halamın yaptığı bongo şeylerden olan davullar.
Çok güzel. Evet, izleyicilerine bir şey söylemek ister misin?
Yorumlara yazın. Görüşürüz.